Sürpriz yapmak istiyorum da.
Demek her şey düzeliyor.
Bunca sene kendimi avuttum. Tek tesellim intikamımı almış olmaktı.
Eften püften şeylere takılmayacaksınız. Aile olmak böyle bir şey.
Işıl Apo'yu kiminle aldatacak? Pembe Işıl'ı öğrenince Apo'dan nasıl bir intikam alacak? Yeni bölümde bizi bekleyen sürpriz hakkında konuşmadan önce Apo ve Işıl sahnesi görmek istemiyoruz diyenler videoyu beğensin. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Yeni bölümde ortalık fena karışacak. Apo, Işıl'a iyice tutulacak ve yine Pembe Hanım'dan boşanmak isteyecek. Sizce Pembe Hanım bu olanları hak ediyor mu? Yorumlarda tartışalım. Pembe Hanım bu sefer yaşadığı ikinci ihanetin ardından şaşkınlıktan ne yapacağını bilemeyecek. Ama durun. Pembe Hanım boş durur mu? İntikam planları devreye giriyor. Sizce bu intikam başarılı olacak mı? Diğer yanda Doğa ve Fatih. Tam her şey yoluna girdi derken Fatih yine bir hata yapacak ve Doğa'nın güvenini sarsacak. Fatih gerçekten değişebilir mi yoksa Doğa'yı yine mi üzecek? Ve işin en bomba kısmı, Firaz artık duygularına karşı koyamayacak ve ne olursa olsun İlhami ile evlenmekten vazgeçecek. Bu cesur hamlenin sonu nereye varacak dersiniz? Son olarak Kıvılcım cephesinde işler daha da dramatik. Kıvılcım düşük tehlikesi yaşayacak ve bu olay Ömer ile yeniden evlenmelerine kapı aralayacak. Sizce Kıvılcım ve Ömer ikinci bir şansı hak ediyor mu? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın.